Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız ama köstebek madenlerini göstereceğim. Bütün sandıklar dahil. Buraya geldiğinizde böyle gittiğinizde karşınıza çıkacak şu geyikler olacak burada. Bunları hemen öldürün. Bayağı öldürmeden gidin. Buradan buraya atlayarak devam edin. Ama buradan düşme şansınız da var. Nasıl mı? Böyle düşme şansınız var. Düşünce yine buradan buraya gelip atlayabilirsiniz. Eğer atlayamıyorsanız da yani başka bir taktik var. Buradan şuraya burada başka bir taktik de var ama yani yapması biraz zor. Burada sıkıştım ben. Ha, çıktım. Buraya çıkın ve buradan geçin ama bunu yapmak daha zor yani. Öbür taktiği deneyin o yüzden. Herkesin yaptığı taktiği. Sonra buradan atlıyorsunuz. Kardan adamlar olacak. Boş değil. Bunları vurunca bir şey oluyor ama hepsine. Ben tabii hepsini vuramıyorum. Boş ineceğim. Hepsini vurunca ne olduğunu göstereceğim. Bir tanesini bile vurmadım ya. Burada bir sandık var. Hemen bu nasıl açılır size bir daha şuradan kayayım. Buradaki kardan adamların hepsini vurursanız o sandık açılacak. Ama tek başınıza bunu yapmanız çok zor. Gerçekten çok zor. Bir tane kaçırsanız bile olmuyor. Mesela 3 tane kaçırdım şimdi. Sadece bunu yeniden yapabilirim. Öbürleri çok üstte. Ve o kadar gidemem. Çünkü oyun izin vermiyor. Hepsini devirmeyi başardığınızda bu açılacak. Buradan puzzle'ı yapmadan önce buraya çıkın. Buradan buraya çıkın. Buradan buraya. Buradan da buraya atlayarak. Buradan zaten devam ettiğinizde böyle bir yere gideceğiz. Buradan buraya atladığımızda bir sandık bekleyecek. Sonra atlayın işte yere. Burada da bir puzzle'ımız var. Şuraya göre yapacağız. Hemen ben yapayım hızlıca puzzle'ı. Burada dursan.
Öyle devam ediyorum işte. En son yerleştireceğim. Tek şuradaki kaldı. Ama bunları yaparken çok dikkatli olmalısınız. İlk şunu alacaksınız. Buraya koyacaksınız. Tabii tutabilirsem, niye tutamıyorum ben bunu? Beklesin bu. Sonra yıldız. Yıldız hangisi? Sen misin? Yıldızı da alın. Buradan koyun buraya. Sonra üçgen. Sonra da yuvarlak. Zaten tek kare kalıyor. En sonuna kareyi de alın. Sakın yanlış da dizmeyin bunu. Sonra buna basın. Ve direkt şuraya koşun. Burası açılacak. Niye açılmadı? Bunların sırası bozulmuş. Bir daha yapmam gerekiyor galiba. Yanlış da yerleştirmedim. Kayarken oldu galiba. Yap bozuyu al. Koy hemen şuraya. Bunu at buradan. Sonra yıldızlıyı al. Koy. Sonra üçgeni al. Koy. Sonra yuvarlağı al. Koy. En sonunda kareyi al. Ve koy. Acaba atlarken birine mi çarptı? Ya burada basılı durman gerekiyor.
Olmadı. Durdurmam. Aa, yaptım. Nasıl yaptım? Basılı durmanız gerekiyormuş. Burada hiçbir emoji yok. Böyle süs galiba yeni güncellemenin şeylerinden biri. Burada yarasa olacak. Bunu öldürün. Niye gelmiyor bu bana? Sonra burada bir yer olacak. Buraya gidin. Dev bir köstebeğimiz var. Size vurmaz hiç. Burada yapmanız gereken şey buradan şunun şeyine zıplamak. Buradan kaskından şuraya atlayıp buradaki kolları çekmek. Bunlar bir işe yaramıyor aslında parkurla. Sadece siz kutu kazanmayı seviyorsanız sürpriz ise o yüzden gösteriyorum. Buradan buraya tırmanacaksınız. Buradan duracaksınız. Ayakta geçemiyorsunuz. Böyle de sürüne sürüne karşıya kadar gideceksiniz. Biraz uzun sürecek. Ve yarıladım. Gelmek üzereyim. Ve geldim. Burada da bir kutunuz olacak. Açın. Sonra da buradan gidin. İsterseniz açık dursun yine. Sonra burada da bir tane yarasa olacak. Bunu öldürün ya da uğraşmayın hiç. Böyle tırmanın buradan. Ya bu hala buraya kadar çıkmayı denemesin ya. Sonra burada minik bir tuzağımız olacak. Hiç uğraşmak istemiyorsanız sandalyeye çıkın. Buradan yapın. Olmadı. Sandalyeye çıkın. Göbek dalışı yapın. Zıpladığınızda tutun. Buradan atla. Neyse, yapamadım. Şu kristalden de çıkabiliyoruz galiba. Evet. Burada da bir şey olacak. Şurada bir yerde bir vagon. Burada da bir vagonumuz var. Bu pek önemli mi? Eğer kutu istiyorsanız önemli. Buraya bıraktığınızda bunu yollayın. Niye yollayacağız? Hani önemliydi derseniz de size kutu getirecek buradan. Kutuyla gelecek. Ve kutu işte. Bundan da açacaksınız yine. Buradaki şey de kolay. Yine aynısını yapacaksınız. Ama başka şeyler var. Tırmanamadım.
Buradan buraya çıkacaksınız. Buradan şuraya. Böyle bir şekilde çıkacaksınız. Buradan da yandan çıkın. Ve burası da bitti. Sonra buradan çıkarak yapmaya çalışacaksınız. Buraya çıkın. Garip bir şekilde buradan duvardan şöyle yapın filan. Bununla uğraşacağınıza şu arkadaşımızdan yardım alın. Bu arkadaşımızdan buraya zıplayın. Buradan buraya. Ve buradan buraya. Oradan da buraya. Buradan buraya zıplayın. Buradan da zaten nereye zıplayacağınız belli. Buraya. Düştünüz mü? Burada sizi bir yarasa bekliyor olacak. Buna hiçbir şey yapmayın. Eğer uyuz ettiyse bir tane tokat yapıştırın. Neye gelmiyor bilmiyorum. Şimdi hemen gösteriyorum. Zıpla, atla. Buradan buraya zıpla. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da oraya. Çarptım ya. Hemen sizin için bir kez daha deniyorum. Yoksa çok kolay bir yer çarpmasam. Tek de geçebileceğiniz. Ama yine buraya girmek için Astral Tapınağı'nda olduğu gibi bitirmeniz gerekiyor oyunu. Bu sefer de üste tırmanamadım. Devamında bu böyle aşamalardan oluşan bir yer. Tam 3-4 aşama daha var. Oyunu bitirmezseniz burası da kilitli olacak bildiğim kadarıyla. Kilitli olmazsa zaten hep girin. Bunlar zaten ekstra leveller. Sonradan eklendiler oyuna. Buradan buraya gelin. Buradan da hiçbir şey yok. Direkt buradan AB AB atlayın. Aşağıda biraz rahatsız edeceğiniz karayıları olacak. Kum ayısı gibi. Bunu da yapmışlar güncellemede. Buraya getirmişler. Burada da yapacağınız bir şey yok. Buraya atlayın. Buradan AB yapın. Tutunun. Buradan da en tepesine çıkın. Buradan da devam edin. İşte geldiğiniz en uyuz yer. Çok dikkat istiyor gerçekten bura. Eğer oyunu iyi yapıyorum derseniz Oyunu iyi yapıyorsanız meydan okuyabilirsiniz ama çok zor bir yer bura. O yüzden bazı kestirmeleri var. Tabi tehlikesiz olduğunu söyleyemem. Kestirme yaparken düşme imkanınız daha fazla. Bir kestirme ve düştüm. Kestirmeyi yapamadım. Hemen size burayı da göstereyim. Normalde böyle geçersiniz köstebeklerden. Ama burası en zor yer. O yüzden biraz sabır istiyor. Ve öbür şey hepsine A yaparak gidemememiz. Ve eğer ilklerde düşüyorsanız AB yapıp geri dönebiliyorsunuz. Mesela geçtim. Hemen size ilk kestirmeyi gösteriyorum. Buradan buraya atlamak daha kısa ne olabilir? Sonra buradan sakince buraya atlamak yerine daha kolay bir kestirmeniz var. Yani onu da gösteriyorum. Buradan buraya atlayın. Atlayamadım ama. Çünkü burası bayağı zor. Gerçekten. Hele en sona gelip düştüyseniz stres tavan oluyor. Buradan şuraya atlamak. Aha yetiştim. Biraz zor olacak. Ben bir kestirmesi yapmaya çalışacağım. Siz o sırada nasıl yaptığımı izleyin. Bazen kestirme de kullanabilirim. Çünkü cidden çok gıcık oluyorum buraya. Kestirme kullanarak ilk denemem başarısız oldu. Bir kere daha deneyeceğim. O direkt sonuna kadar atlayabildim kestirmeyle. Hiç uğraşmadan. Ama asansöre yetişemedim. Hemen şuradan A, B, A, B yapın. İlk köstebeğin kafasına çakılma ihtimaliniz oluyor. A, B, A. Dikkatli olursanız ilk köstebeğin kafasına çakılacaksınız. Sonra burası zaten biraz dikkat istiyor sadece. Böyle düşmemeniz lazım benim gibi. Ben pek beceremiyorum ama siz becerirsiniz herhalde.
Buradan buraya, buradan da zaten bitin. Son tuzak. Buranın nesi tuzak derseniz burada 3 tane sandık olacak. Ama burada bir tuzak var. Yere basma. İşte tuzak buydu. Bunları da açtıktan sonra burası bitecek. Buradan nasıl mı çıkacaksınız? Hemen gösteriyorum. Üstten gittiğinizde.